Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatımdan çok az gıda maddesi çıkararak nasıl 26 kilo verdiğimi anlatacağım. Bu aslında konsept dışı benim için ama bu açıkçası benden istenen bir videoydu. Pek çok arkadaşımın da sorduğu bir konuydu. O yüzden bugün bunu anlatmaya geldim. Bu arada videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Her zamanki gibi ben diyetisyen değilim. Biliyorsunuz ben diyetisyen değilim. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle ve kesinlikle sadece benim kendi uyguladığım taktiklerdir. Beslenme taktikleridir. Kesinlikle öneri, siz de yapın tarzı bir şey asla değildir. Önce bunu söylemek istiyorum. Hikayenin başından başlamak istiyorum. Ben hayatımın hiçbir döneminde kilolu bir insan olmadım açıkçası. Gebelik sürecinde çok fazla kilo aldım. Gerçekten yani 26'nın üzeri artık 30 kilolara doğru gidiyordum. Bana doktorum diyordu ki arkadaşlar ne olursun yeme. Yeme lütfen, ne yiyorsan <laughs> lütfen yeme diyordu. 4-4,5 kilo doğan çocuklara bayılıyorum. Böyle ısırmak istiyorum onları. Çok hoşuma gidiyorlar. Ben ne kadar kilo alırsam çocuğum da o kadar iri böyle tombik bir bebek olacak diye düşünmüştüm. Tabii ki de çok yanlış bir düşünceymiş. Çünkü çocuğum sadece 3 kilo doğdu arkadaşlar. Hatta bir fotoğrafımız var. Böyle mevsime şey bakıyorum böyle. Bu mu çıktı gerçekten? Ben bu kadar kilo aldım ve bu mu? <laughs> Gelen ürün bu mu? Neyse. Ve bu beslenme rutini de aslında hayatıma entegre ettiğimden beri evet yani kilo problemim hiç olmadı açıkçası. 4 başlık altında incelemek istiyorum daha kolay olsun diye. Öğünlere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Benim alışkanlığımdır ki sabah uyanıp dişlerimi fırçaladıktan sonra yağ çekme yapıyorum Hindistan cevizi yağıyla. Hindistan cevizi yağını alıyorsunuz bir tatlı kaşığı. 15 dakika bu ağzınızda çalkalayıp tükürüyorsunuz onu. Bunu yaptıktan sonra benim alışkanlığım şu an hala devam ediyor ve bu kilo verme sürecimde de bu yaptığım bir şeydi. Bir bardak su, bir bardak da sirkeli ya da limonlu su içiyorum ve ananas sirkesini de çok seviyorum içmeyi. Bu benim hala rutinim haline gelmiş bir şeydir. Bunun çok fresh ve çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Aç karnına yaptığım şeyi anlattıktan sonra öğün olarak kahvaltıda ne yediğimi anlatacağım size. Mutlaka yumurta tüketiyordum arkadaşlar. Biliyorsunuz yumurta çok besleyici, protein açısından çok önemli bir gıda zaten. 2 yumurta kesin, 3 yumurta da böyle muhtemel. Bazı günlerde 3 yumurta yiyordum kahvaltıda. Benim kahvaltıda öğünümden çıkardığım tek şey ekmekti arkadaşlar. Ama güzel bir haberim var. Güzel bir haberim var. Kesinlikle diğer hiçbir gıdada sınırım yoktu. Mesela şimdi diyetisyenler şey diyor ya hani, bu arada bildiğim için söylemiyorum. Sadece yaptığım için söylüyorum. İşte kibrit kutusu kadar peynir. Ben istediğim kadar yiyordum. Hayatımda hiçbir zaman kibrit kutusu gibi bir ölçüm olmadı. Çünkü peynir eğer çok tuzlu değilse benim nazarımda, özellikle lor peyniri gibi böyle çok fazla protein içeren bir peynir grubuysa, kaşar peyniri gibi ya da bunu çok fazla tüketiyordum ve hiçbir zaman da kibrit kutusu gibi bir ölçüm yoktu. Sınırsız tüketebiliyordum. Çünkü oturup da yarım kilo peynir kimse yemiyor bence. Ve burada şunu da söylemek istiyorum. Kahvaltı tabağınız ne kadar çeşitli ve renkli olursa tek bir ürün grubunu o kadar fazla tüketmeniz gerekmiyor. Burada da şunu söylemek istiyorum yine. Kahvaltı tabağım her zaman çok renkli oluyordu arkadaşlar ve mevsiminde olmasına dikkat ediyordum. Ne var mevsiminde? İşte domates, havuç, ne geliyor aklınıza? Salatalık. Bunlarda hiçbir zaman sınırım yoktu. Zeytinde hiçbir zaman sınırım yoktu. Dediğim gibi sadece kahvaltımdan ekmeği çıkardım ve yumurta, proteine dikkat ettim.
Yeşillik her zaman oluyordu kahvaltımda. Onun yanında da işte bir yeşil çay falan içiyordum. Haşlanmış yumurtayı genellikle tercih ediyordum. Bu arada burada bunu da söyleyeyim. Ama bazen böyle çok az bir yağda yulaf unuyla omlet gibi bir şey de yapıyordum. İkinci olarak arkadaşlar öğle yemeği. Öğle yemeğini çoğunlukla hastanede yemem gerekiyordu zaten ve seçim şansım açıkçası olmuyordu. Sadece yanımda yoğurt ya da salata götürüyordum ya da kefir. Pirinç pilavı, bulgur pilavı, kızartma ve makarna. Bunları yemiyordum. Genel olarak zaten biliyorsunuz hani toplu yemek çıkarılan yerlerde çorba ve sulu yemek mutlaka oluyor. Yine burada da hiç ekmek tüketmeden yanında salata, yoğurt mutlaka tüketiyordum. Yoksa da zaten evden bir şekilde yeşilliğimi getirdiğim için onu tüketiyordum. Yine ekmek yemeden ve bu saydığım gıdaları da tüketmeden, bunlar çıksa bile menüde ben bunları hiçbir şekilde tüketmiyordum arkadaşlar. Üçüncü olarak arkadaşlar akşam yemeği. Akşam yemeğinde de evde yemeğe dikkat ediyordum ve gerçekten kızarmış şeyler hariç, işte ben normalde kızartmaya bayılırım mesela. O dönem makarnayı da gerçekten çok seviyordum. Makarna dediğim gibi, kızartma, pilav bunları tüketmiyordum. Sulu yemek evet ve haftada bir veya iki mutlaka balık. O da hani böyle tavada kızartma şeklinde değil, sadece fırında. Balığı da bu şekilde tüketiyordum. Tavuk, et, bunların yanında mutlaka bol lif, yani yeşillik, salata. Bunları tüketiyordum ve dediğim gibi hani ekmek ve unlu şeyler hayatımda yoktu arkadaşlar. Ama onun dışında şu yoktu mesela hayatımda. İşte porsiyonum şu kadar olmalı. Hayır, hiçbir zaman öyle bir şeyim yoktu. Tabii ki bunu sizin için diyetisyeniniz daha böyle doğrusunu söyleyebilir ama ben kendi adıma bunun nefsimle bir savaş olacağını düşünüyordum. Ve nefsimle çok fazla böyle inatlaşırsam bunu kaybedeceğimi biliyordum. Çünkü zaten hayatımdan bazı şeyleri çıkarmışım. Dediğim gibi ben kızartmayı ve makarnayı çok seven bir insandım. Tostu çok seven bir insandım. Bunları zaten hayatımdan bir şekilde çıkarmışım. Kalkıp bir de porsiyonumu da küçültürsem açıkçası çok fazla nefsimle böyle karşı karşıya gelmek istemedim. Çünkü biliyordum ki hep de söylediğim gibi abartırsak kaybederiz arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Abartırsam kaybedeceğimi düşündüğüm için hiçbir zaman sağlıklı olduğunu düşündüğüm şeylerde kendime porsiyon sınırı koymadım açıkçası. Çünkü dediğim gibi zaten bana göre çıkarmam gereken şeyleri zaten çıkarmıştım hayatımda. Diğer anlatmak istediğim madde de arkadaşlar ara öğün. Ara öğün benim için çok önemliydi ki hala da bunu yaparım. Çünkü acıkıyordum arkadaşlar. Kahvaltıyı yaptım ya, ben 2 saat sonra acıkıyorum, bir şeyler yeme ihtiyacı hissediyorum. Bunu da nasıl çözdüm? Yulaflı sütlü bowl'lar yapıyordum. İçine de artık ne varsa mevsiminde meyvelerden yaban mersini çok güzel yakıştırıyordum kendi adıma. Ve bal falan koyuyordum. Böyle canım çok tatlı bir şey istediğinde bal koyuyordum. Yani böylece hem sağlıklı, biliyorsunuz bal çok sağlıklı bir gıda, hem de doğal. Aynı zamanda da açıkçası o tatlı isteğimi biraz da olsa hani nefsimle savaşa girmeyecek kadar beni tatmin ediyor muydu? Benim için yeterliydi. Ya da hani o an çalışıyorum mesela. Bitki çayımı balla tatlandırıyordum ve ben zaten şeker konusunda liseden beri şeker kullanmıyorum arkadaşlar. Rafine şeker, ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim, çay şekeri kullanmıyorum. Çay, kahve, bitki çayı, bunların hiçbirine şeker kullanmıyorum. O an çalışıyorsam ve canım gerçekten hani bir şey istiyorsa, o an böyle biraz böyle şekerim düştüyse bitki çayı yapıyordum. Bitki çayı içine de bal koyuyordum. O beni o an için kesiyordu.
Ve mutlaka ama mutlaka yanımda kuru yemişlerim oluyordu arkadaşlar. Kuru yemişlerden ara öğün yapıyordum. Ceviz, kaju, badem, fındık, fıstık ne geliyorsa aklınıza. Burada dikkat ettiğim tek bir şey vardı bunlarla alakalı. Ben bu ürünlerin çiğ olmasına dikkat ediyordum arkadaşlar. Çünkü kavrulduğunda biliyorsunuz ki bunların besin değerleri düşüyor. Besin değerleri düştüğü için bunları çiğ olarak tüketmeye dikkat ediyordum. Ama ben gerçekten çok uzun zamandır da kavrulmuşlarını yemiyorum. Ara öğün olarak arkadaşlar yanımda mutlaka mevsim meyveleri oluyordu. Yani aklınıza ne geliyorsa, portakal mı? Evet. Elma, mandalina, muz, mevsim meyvesi mutlaka oluyordu. Bazen avokado götürüyordum. Avokadonun üzerine bal, yine ceviz. Bunu da böyle bir ara öğün olarak beni böyle birkaç saat böyle yatıştırıyordu açıkçası. Kefirin içine böyle yoğurtla karıştırıp işte baharatlar koyuyordum. Badem, ceviz bunları koyuyordum. Bunu tüketiyordum mesela. Bu da beni ara öğün olarak açıkçası rahatlatıyordu. Çünkü bir şeyler yemeye ihtiyacım çok fazla oluyordu benim. Ben mesela şöyle diyemem size, ben uzun saatler aç kalabilen bir insan değilim. Ben mutlaka 2-3 saatte bir şeyler yiyor olmam lazım. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben sebze sularından ve meyve sularından da şat yapıyorum. O zaman da yapıyordum. Bu benim yine şimdi bir alışkanlığımdır. Pancar, ıspanak, zencefil, zerdeçal, maydanoz, ya aklınıza ne geliyorsa. Bazen bunun içine elma koyuyorum, bazen portakal koyuyorum. Hani kendime göre özel böyle hani hangi tatla neyi yakıştırıyorsam bunları artık çok iyi öğrendiğim için bunlarla karışık sebze şatları yapıyorum. Kereviz sapı bu arada. <laughs> Kereviz sapı da önemli. Bunlarla sebze şatları yapıyorum ve dediğim gibi o mesela o an bir şey yeme ihtiyacım var. Yani o an biraz şekerimin düştüğünü mü hissediyorum? Bir tane çikolata değil de inanın onu içtiğinizde ya da ara öğün olarak yanınızda bir şeyler olduğunda zaten o sizi birkaç saat götürüyor. Birkaç saat sonra zaten tekrar yanınızda bir ara öğün yapıyorsunuz. Tekrar bir öğününüz geliyor, onu yiyorsunuz. Ben bunu hayatıma entegre ettikten sonra çok böyle ciddi bir şey yapmadım. Kalori hesabı yapmadım. Hayatımdan neyi çıkardım? Patates sadece sulu yemeklerin içinde kullanıyordum. Onun dışında kızartmasını falan tüketmiyordum. Pirinç, bulgur, ekmek ve un. Bununla alakalı bunları hayatımdan çıkarmıştım. Şekeri de zaten dediğim gibi öyle çok bir düşkünlüğüm yoktu. Yani şekeri de zaten çok uzun yıllardır kullanmadığım için şekerle alakalı da bir sıkıntım yoktu açıkçası. Bir de günde bir tane soda mineral açısından mutlaka kullanıyordum arkadaşlar. Bir tane soda mutlaka içiyordum. Onun dışında dediğim gibi içtiğim ne vardı? Yeşil çay vardı. Ben zaten bu çay hani normal çay tüketmiyorum. Bitki çayı ya da işte yeşil çay. Günde birer bardak bunlardan içiyordum. Dediğim gibi bir tane soda ve bunu söylemeyi unuttum. Bunu söylemem lazım. Bu çok önemli. 3 litre ki ben o süreçte emzirme sürecindeydim. 3-3,5 litre mutlaka su tüketiyordum arkadaşlar. Su çok önemli. Hani emzirme süreci olsa da o emzirme süreci tabii ki daha önemli belki ama su çok önemli. Normalde de biliyorsunuz metabolizmayı hızlandırıyor, toksik maddelerin atılması için çok önemli. Böbreklerimizin çalışması için ve cilt sağlığımız için bile çok önemli gerçekten. Şu anda yine 2,5-3 litre su içmeye dikkat ediyorum mutlaka. Ve bir tane tarif vermek istiyorum arkadaşlar size. Ben bu tarifi de çok fazla yaptım. Çünkü bazen evet biliyorsunuz ki çok fazla canımızın böyle çikolata istediği dönemler olabiliyor. Böyle kakaolu kakaolu şeyler.
Hatta bunun bir gün videosunu da çekebilirim. Çok basit arkadaşlar. Yemin ediyorum bir dakikada falan yaparsınız. Pişme olayı falan yok ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir tane avokado olgunlaşmış, bir tane muz olgunlaşmış. Bir tatlı kaşığı falan koyuyordum ben kakaoyu. Siz damak tadınıza göre koyabilirsiniz. Ve yine damak tadınıza göre bal. Hepsini blenderdan çekin arkadaşlar. Ben üzerine antep fıstığı koymayı çok seviyordum ve bildiğiniz puding oluyor. Ve pişme yok, hani laktozla alakalı hiçbir sıkıntısı yok. Yani çok da sağlıklı ve gerçekten o an tatlı isteğinizi böyle anında tatlı isteğiniz bitiyor arkadaşlar. Bir gün hatta bunun dediğim gibi videosunu da çekebilirim. Çok kısa sürede böyle çok hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz bu tarz çok fazla tarifim vardı. Mesela bir tane daha söyleyeceğim. Hurmayla Antep fıstığı arkadaşlar. Hurmayı sıcak suda böyle bekletiyorsunuz bir süre. Onun kabukları böyle daha kolay soyuluyor. Kabukları soyulduktan sonra Antep fıstığıyla blenderdan onu çekiyordum ve bildiğiniz bu saray sarma yok mu? İnanın tadı saray sarmaya çok benziyor. Ve ben mesela bu konuda da çok kalori hesabı yaptım mı? Ya bu işte bu kadar, bu hurma da bu kadar kalori yapmadım mesela. Çünkü hurmanın sağlıklı olduğuna inanıyorum. Yani 10 tane hurma yesem, yani bilmiyorum, ben bir zararını görmedim açıkçası. Çünkü bu benim her gün yediğim bir şey değil. Her gün yemiyorum ki zaten. Çok canım tatlı istediğinde yiyorum ve bunun da açıkçası çok fazla zararlı bir şey olduğunu düşünmüyorum kendi adıma. Tabii ki bir tavsiye değildir. Kesinlikle mutlaka bir diyetisyenden bununla alakalı bilgi alabilirsiniz kendi adınıza. Bunlar benim tamamen kendi yaptığım şeyler. Ve çok şükür ki dediğim gibi bu şekilde ben kilolarımın hepsini verdim arkadaşlar. Ve kalori hesabı yapıp kendimi asla sıkmadım. Ya bu da dediğim gibi şu kalori, işte bu da bu kalori ne olacak falan hiç yapmadım. Hayatımdan çıkardığım 4-5 tane böyle gıda maddesi var. Ve bunlarla mücadele etmek benim için daha kolay oldu açık söylemek gerekirse. Çünkü yani her şeye karşı işte bu bu kalori, bu bu kadar bundan, 3 tane işte hurma, kibrit kutusu peynir deseydim ben biliyordum ki ben yapamazdım. Çünkü zaten hayatımdan bir sürü şey çıkarmış olacağım. Bir de yani sağlıklı olan şeylerde de kendime sınır koyarsam biliyordum ki ya of hani yapamayacağım diyecektim. Ben o yüzden nefsimle savaşa girmemeyi tercih ettim. Ben nefsimle böyle kol kola hani gel beraber yapalım yani bu işi diye bu yola çıktım ve açıkçası başarılı da oldum. Şu an 51 kiloyum arkadaşlar. Çok da sağlıklı hissediyorum. Umarım videom faydalı olmuştur. Bu bana arkadaşlarımın çünkü çok sorduğu bir soruydu. Instagram'dan da geldiği için bunu yani çok konsept dışı bir konu olmasına rağmen anlatmak istedim. Videonun sonuna şeyleri koyacağım arkadaşlar. Kilolu olduğum fotoğrafları koyacağım. Oradan da bir bakın, ben biraz böyle ön yargılı bir insan mıyım diyeyim. Hani yargılamıyorum ama kendimde çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Gitmedi. O dönemde de böyle şeydim. Bir an önce kiloyu vermem lazım, bir an önce zayıflamam lazım. Ben bu değilim ki falandım. O yüzden eski fotoğraflarımı da koymak istiyorum ama o dönemlerimle de ilgili şöyle bir sıkıntım yok. Hani bazı insanlarda olur ya kimse görmesin. Yok, görebilirsiniz yani, o da bendim. Şu anki de benim. Gurur duyuyorum kendimle. Yani kafama ne koyduysam böyle yapıyorum. <laughs> Kendimle gurur duyuyorum. Kendimi seviyorum. <laughs> Şöyle.
Kendinizi sevin arkadaşlar. Bu videonun konusu da bu olsun. Evet ya, kendinizi sevin. Kilolu da olsanız, zayıf da olsanız her şeyi başarabilecek güç yalnızca bizim, sizin içinizde. Asla pes etmeyin ve nefsinize de eziyet etmeyin. Unutmayın, bizler insanız. Her şey bizim için. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü ben bundan mutlu oluyorum. Bunu fark ettim. <laughs> Yani benim mutluluğum için. Ve ben bunu da söylemek istiyorum. Hiç cringe video çekmeyeceğim, tamam mı? Hep faydalı video çekeceğim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Gerçekten vakit ayırıp izlediğiniz için gerçekten minnettarım. Çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.